Ankara Gazi Osman Paşa'dayız şu anda. Hanımlar, bu bölüm özellikle sizler için. Neden? Çocuk sahibi olamıyor musunuz? Genital problemleriniz mi var? Yoksa çocuğunuzla ilgili bir takım sorunlar mı var? Hepsi şimdi bu bölümümüzde. Üstelik burada belki de Avrupa'da e, başlattığı bir dernekle e, hiçbir televizyon programına katılmamış bir doktorumuzu ağırlayacağız. Bakın bize neler anlatacak hanımlar. Dedim ya, sizler için bu bölüm. Şimdi Özel Koza Hastanesi'nden içeriye giriyorum. Merhaba, kolay gelsin. Merhabalar. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim, siz?
Çok iyiyim. Ee, bebeğimiz var mı? Yeni doğmuş. <laughs>
Her gün bebeklerimiz doğuyor. Ee, burası birinci katı hastanemizin ve yeni doğan bebeklerimizi burada ağırlıyoruz öncelikle anneleriyle birlikte.
Eskiden hani e, annelerden ayırırlardı. Şimdi e, daha çok odasında anneyle olmasını tercih ediliyor, değil mi?
Ee, biz anne dostu ve bebek dostu bir hastaneyiz. Kesinlikle bebekleri annelerinden ayırmıyoruz. Özellikle anne sütü almalarını öneriyoruz.
Peki o zaman şimdi bir tane bebek görelim. Kız mı erkek mi acaba?
Ee, bebeğimiz iki gün önce doğdu, erkek.
Erkek. Merhabalar. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Erkek.
Evet, erkek.
Adını ne koyduk?
Adı Kuzey.
Adı Kuzey. Ee, nasıl geçti doğumunuz? Rahat bir doğum geçirdiniz mi?
Doğumumuz çok güzel geçti. Her şey güzeldi. Ee, doktorlarımız çok iyi. Ee, hizmetimiz çok iyi. O yüzden çok mutluyuz. Gördüğünüz gibi huzurlu uyuyor.
Huzurlu uyuyor. Meme mi emdi şimdi?
Evet, daha yeni doydu, o yüzden mutlu.
Kuzey bence çok yakışıklı bir beyefendi olacak. Efendim hayırlı uğurlu olsun. Allah güzel yazılar yazsın inşallah Kuzey'imize. Çok teşekkür ediyoruz bizi e, kabul ettiğiniz için. Çok mersi. Evet, e, Allah güzel yazılar yazsın dedik. Şimdi nereye gidiyoruz artık? E, lütfen doktorlarımızla ben röportaj yapmak istiyorum. Çünkü e, bu Koza Hastanesi'nde çok güzel e, işlere imzalar atılıyor. Ben duydum, biliyorum e, ve hocamızdan da bunu dinlemek istiyorum.
Evet, hocamızla sizi tanıştırmak istiyorum. Doçent Doktor Ömer Ferit Saraçoğlu. Birçok konuda ilktir. Avrupa'da da ilk olduğu konular var. Kendisi ayrıntılı bilgi verir size.
O zaman Ömer hocamızın yanına gidiyoruz.
Memnuniyetle buyurun.
Ömer hocamızın yanındayız. Evet, burası neresi hocamın yanına gitmeden evvel?
Hastanemizin ikinci katındayız. Poliklinik katımız. Doktorlarımız hastalarımızı öncelikle burada ağırlıyorlar. Ee, incelemeleri yapılıyor. Ee, radyasyon, e, ultrasonları, bir takım testleri, kan tahlilleri yapılıyor. Diyetisyenimiz, psikologumuz, e, kadın doğum ekibimiz ve diğer branşlardaki hocalarımız hastalarımıza hizmet veriyorlar.
Artık daha bilinçli hamilelik dönemi geçiriyor değil mi? İnsanlar, yani bayanlar.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Eskiden olduğu gibi değil. Hamile e, kalmaya karar verme aşamasında bile yapmamız gereken bazı incelemeler var. Doğumdan sonra da yalnız bırakmıyoruz hanımları.
Yalnız bırakmıyorsunuz. Peki o zaman şimdi hocamızın yanına gidelim. Buyurun. Peki.
Evet, doçent doktor Ömer Ferit Saraçoğlu.
Saraçoğlu.
Ee, hocam geldik biz böyle <laughs> Ankara'ya gelmişken sizi ziyaret edelim.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Buyurun, oturmaz mısınız?
Otururuz hocam. Hocam nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim.
İyisiniz, her şey yolunda.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Önce iyiyiz, süperiz. Sizi gördük, daha da iyi olduk.
Güzel programlarınızı seyrediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ne kadar güzel programlar yapıyorsunuz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim hocam. Hocam öncelikle e, mesleki hayatınızdan birazcık bahseder misiniz?
Tabii. bin dokuz yüz seksen bir yılında Hacettepe Tıp Fakültesinden doktor olarak mezun oldum. Aynı kurumda kadın hastalıkları ve doğum uzmanlığı eğitimime başladım. Daha sonra Ankara Tıp Fakültesi'nde, Karadeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde çalıştım evet, araştırma görevlileri olarak. Ee, Amerika Birleşik Devletleri'nde kısırlık ve hormon hastalıkları eğitimi gördüm. Daha sonra Türkiye'ye döndükten sonra Ankara Doktor Zekai Tahir Burak Kadın Hastanesi'nde klinik şefi oldum. Doçent oldum bin dokuz yüz doksan bir yılında ve bu hastanenin yüksek riskli gebelikler bölümünü kurarak, e, bu konuda çalışmalarımı sürdürdüm. bin dokuz yüz doksan beş yılında Ankara Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Kliniği şefi oldum. Ee, bir ay önce de emekliye ayrılarak, e, Ankara Koza Hastanesi'nde kadın doğum bölümünün başına geçtim ve bu hastanede çalışmalarımı sürdürüyorum. E, mesleki kariyer olarak, e, birkaç üst uzmanlığı bünyemde toplamış bir kişiyim. E, yüksek riskli gebelikler uzmanıyım. E, jinekolojik cerrahi onkoloji uzmanıyım ve, e, halen kozmetik jinekoloji konusunda çalışmalarda bulunuyorum. Bu konuda dünyada öncü bir kısım tedavileri geliştirmiş vaziyetteyim ve Avrupa Kozmetik Jinekoloji Derneği'nin de başkanlığını yapıyorum.
Hocam yani siz e, ne kadar muhteşem bir C V'ye sahipsiniz ve sürekli üzerine koymuşsunuz, üzerine ben oldum dememişsiniz. E, gerçekten imrenilecek bir kariyer.
Hı hı. Çünkü mesleğimiz çok gelişiyor. Ee, ben mesleğime ilk başladığım yıllardaki kitaplarımı hatırlıyorum. İncecik kitaplardı. Şu anda, e, neredeyse bir karış kalınlığa ulaştılar. Meslek çok hızlı gelişiyor. Örneğin ilk tüp bebek bin dokuz yüz yetmiş sekizde doğdu ve ondan sonra Türkiye'de hızla yayılmaya başladı. Ee, bu konuda da ben uzun yıllar Tüp Bebek Bilim Kurulu üyeliği yaptım. Halen hastanemizde de çok başarılı bir tüp bebek merkezine sahibiz. Burada da çalışmalarımızı gene sürdürüyoruz.
Tüp bebek merkezimiz de var. Ee, bunun da özellikle e, altını çizmek istiyorum. Çünkü e, anne baba olamayan birçok çiftin e, kabusu haline dönüşüyor. Halbuki e, çok e, ne, ne denir? Kolay yöntemlerle anne baba olabiliyorlar. Yani tüp bebek dedikleri o tüpten çıkan bebek değil. Biraz da bunu anlatmanızı istiyorum. Çünkü bilmeyenler için aydınlatmak gerekiyor.
Tabii. Ee, bu gerçekten ciddi bir problem. Ee, çünkü hem Türkiye'de hem dünyada aşağı yukarı her beş aileden bir tanesi bebek, e, sahibi olmada zorlanıyor. Ancak tüp bebek de tabii sihirli bir tedavi değil ve başarısı yüzde yüz değil. Ee, dünya ortalamalarına baktığımız zaman yüzde otuz beş eve bebek götürme oranı dediğimiz bir oranla karşı karşıyayız bir aylık tedavide. Dolayısıyla bir bölüm hastanın da çocuk sahibi olamadığını biliyoruz tüp bebekte. İşte bu konuda son yıllarda dünyada geliştirilen yeni bir teknik var. C G H dediğimiz, e, özellikle tüp bebekte gebe kalamamanın nedenleri araştırıldığı zaman görülüyor ki transfer edilen embriyoların yüzde yetmişinde neredeyse kromozom bozukluğu var. Ee, işte bu kromozom bozukluğu olup olmadığı önceden tek gen analizi dediğimiz bir genetik çalışmayla anlaşılıyor ve sağlam e, embriyoların transferi sağlanıyor. Böylece e, tüp bebekte gebelik şansı önemli oranda artırılmış oluyor. E, bu dünyada modern kliniklerde artık e, rutin kullanıma girmiş vaziyette. Biz de uygun olan gerekli hastalarımıza bu şansı veriyoruz.
Peki hocam, doğum sonrası genital bölgede bir takım sarkmalar olabiliyor ve sizin bir uzmanlık alanınız da genital estetik. Ne demektir genital estetik?
Evet. Ee, kozmetik veyahut da estetik cerrahi demek, kişinin kendi özgür iradesiyle e, herhangi bir organında değişiklik yapılmasını istemesi. Bir, bu bir e, burun düzeltmesi olabilir, bu bir meme küçültmesi veya büyütmesi olabilir. Aynı şekilde e, vücudunun yine normal bir bölgesi olan genital bölgede de kişi değişik kozmetik işlemler arzu edebilir. Ve nitekim bunların sayısı son yıllarda çok hızlı bir şekilde artış gösteriyor. Amerika'da pek çok bu konuda çalışan hekim var. Avrupa'da da şu anda ben bu derneğin başkanlığında yaptığım için biliyorum, yirmi kadar uzman bu konuda çalışıyor. Ama gelişme e, aşamasında olan bir uzmanlık dalı. E, geçtiğimiz yıl İstanbul'da bir uluslararası toplantı yaptım bu konuda. Oldukça yoğun bir katılım oldu bütün Avrupa'dan. E, heves çok yüksek ama bu konu eğitimli ve tecrübeli insanlarca yapılması gerekiyor ki tatmin edici güzel sonuçlar alınabilsin. İki konuda geliştirdiğimiz yeni bir teknik var. Bu erbium e, yak lazer dediğimiz bir lazer kullanarak yapıyoruz. E, ve acısız, e, kısa süren, hastanın işinden gücünden kalmasına sebep olmayan, anestezi gerektirmeyen, sadece ve sadece iki hafta süreyle cinsel ilişki bulunmasını yasakladığımız bir tedaviyle hem idrar kaçırma sorunlarını hem de e, doğuma veyahut da başka e, yaşlanmaya bağlı, değişik nedenlere bağlı, doku özelliklerine bağlı gelişmiş vajen deformasyonlarını düzelterek cinsel hayatları daha iyi hale getirmeye yarayan tedaviler yapıyoruz.
Hocam anladığım kadarıyla hastanede tüp bebek var.
Var.
Ee, doğum servisimiz var.
Var.
Laboratuvar hizmetlerimiz var.
Var.
Başka neler var hocam hastanemizde?
Evet, hastanemiz butik bir hastane. Butik hastane olmanın bütün güzel özelliklerini taşıyor. Ee, aşağı yukarı üç bin metrekarelik kapalı alan üzerine yayılmış bir hastaneyiz. Ve dört ameliyathanemiz, iki doğum salonumuz, tüp bebek ünitemiz, e, Yeni doğan ve erişkin e, yoğun bakım bölümlerimiz mevcut. E, sizin de söylediğiniz gibi kısırlık ve tüp bebeğe ilave olarak çocuk ve ergen jinekolojisi, jinekolojik enfeksiyonlar, her türlü genital kanserin tıbbi ve e, cerrahi tedavisi, yine her türlü konvansiyonel jinekolojik hastalıkların, miyomların, urların e, tedavileri, e, menopoz, osteoporoz tedavileri, kozmetik jinekoloji zaten konuştuk biliyorsunuz. Yine idrar e, yolu ve genital sistemle ilgili ürojinekoloji dediğimiz e, bölümümüz mevcut. E, doğum hekimliğinin ayrılmaz bir parçası yeni doğan e, bölümü ve çocuk hekimlerimizin e, verdiği çocuk sağlığı ve hastalıkları polikliniği hizmetleri mevcut hastanemizde. Ee, Türk toplumunda yaygın olarak obezite görülüyor. Ee, aşağı yukarı otuz beş yaş sonrası her iki kadından birinde obezite görmekteyiz. O nedenle obeziteye de e, biz de kendi çapımızda mücadele etmeye çalışıyoruz. Bu konuda diyet bölümümüz çok yoğun bir çalışma içerisinde. Yine kadınlarda, kadınlar hassas insanlar biliyorsunuz, çeşitli psikosomatik sorunlar ortaya çıkabiliyor. Bunlara e, destek vermek üzere klinik psikologlarımız mevcut. Bunlar hem e, depresif problemlerin, hem psikosomatik problemlerin, hem de cinsel fonksiyon bozukluklarının tedavilerinde hastalarımıza yardımcı olmaya çalışıyorlar.
Hocam çok çok teşekkür ediyorum bilgilendirmeleriniz için.
Rica ederim.
Beni ve ekibimi burada çok güzel ağırladınız. Peki bana bir aşı maşı bir şey yapın bana, ben buraya gelmişken. Senede bir kere geleceğim zaten artık kontrollere.
Tabii, tabii.
Ne yapacaksınız bana?
Tabii, e, kontrole geldiğiniz zaman hem e, size iyi bakacağız, kontrollerinizi yapacağız. Hem de aşı hakikaten yapabiliriz. Çünkü biliyorsunuz bu büyük bir şans. E, rahim ağzı kanserlerine karşı elimizde bir aşı mevcut. Ülkemizde de mevcut bu. Ayrıca bu aşıyı hem Dünya Sağlık Örgütü hem Türkiye Sağlık Bakanlığı destekliyor. Ve dokuz yaşından itibaren e, hem kız çocuklarının hem e, bayanların yapılması, yaptırılması isteniyor. Esas hedef kitlemiz dokuz yirmi altı yaş grup olmakla birlikte kırk beş yaşa kadar bütün kadınların yaptırmasını istiyoruz. Siz de genç bir insan olarak tabii ki bu aşıyı size de yaparız.
Tamam hocam, on sekiz yaşındayım, tam zamanım benim.
Bence de.
Tam zamanım, yapalım o zaman.
<laughs>
Ee, çok çok teşekkür ediyorum. Ee, o kadar güzel bilgiler verdiniz ki hem e, beni hem hanımlarımızı e, çok güzel bilgilendirdiniz.
Rica ederim.
Çok çok teşekkür ediyorum. Ankara'ya geldiğimde her zaman geleceğim. Sohbet edeceğiz sizle.
Tabii ki.
Bilgilendirmelerinize çok ihtiyacımız var.
Memnuniyetle.
Sonsuz teşekkürler ediyorum size ve ekibinize.
Sağ olun efendim. Biz teşekkür ederiz efendim.
Çok mersi.
Sağ olun.
Koza Hastanesi Başhekimi Ömer Bey'den e, gerekli bilgileri aldık değil mi hanımlar? Şimdi full time full'den ekip olarak bakın sizi nereye götürüyorum.